Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde bulunan sekiz katlı Menekşe Apartmanı depremde ağır hasar aldı. Bina girişine ise acil yıkılmalı yazısı asıldı. Ancak bina hala yıkılmış değil. Üstelik olası bir yıkım durumunda büyük bir facia yaşanabilir.
Bu binanın çökme riskinden dolayı en arka odada, küçük odada sekiz kişi yatıyoruz. Önlemler alınması lazım. Sıcacık evimizde korkuyla mücadele ediyoruz.
Acil yıkım kararı verilen sekiz katlı Menekşe Apartmanı her an çökme tehlikesiyle karşı karşıya.
Kahramanmaraş merkezi depremlerden en çok etkilenen yerlerden biri de Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi. Bu noktada sekiz katlı Menekşe Apartmanı bulunuyor. Bina acil olarak yıktırılması gerekiyor. Ancak kapıya sadece bir yazı yazıldı ve kapı açık. İçeriye giren vatandaşlar tehlikeye rağmen eşyalarını çıkarmaya çalışıyor.
Evde kalıyoruz, her gün korkuyla yaşaya yaşaya sarsıntılar devam ettiğinden dolayı gece yarıları aşağı koşmak durumunda kalıyoruz. Bu binanın yıkılması lazım bir an önce.
Öyle ki yayalar, sürücüler bu durumdan korksalar da yoldan geçmeye devam ediyorlar.
Acil olarak yıktırılması gereken Menekşe Apartmanı'nın bir arka sokağında ise manzara bu şekilde. Binanın üzerinden taşlar dökülmeye başlıyor. Ancak vatandaşlar bu tehlikeye rağmen bu noktadan geçiş sağlıyor.